Arkadaşlar merhaba, AYT Yıldızlar Yarışıyor fizik branş denememizin ikincisiyle birlikteyiz. İlk sorumuz bir vektör kuvvet sorusu. Büyüklükleri 5, 12, 13 Newton olan 3 vektörün bileşkesiyle ilgili öğrencilerden bazılarının yaptıkları yorumlar verilmiştir diyor. 5, 12, 13 üçgeni dikkatlice kullanacağız arkadaşlar. Murat diyor ki vektörler aynı doğrultuda ise bileşkelerin en küçük değeri 4 Newton olur. Arkadaşlar biz bu 5, 12, 13'ü nasıl en küçük hale getirebiliriz aynı doğrultuda? 5 ile 12'yi bir tarafa veririm. 13'ü onlara zıt yönde verirsem bakın şöyle hemen şuraya bir 5 alıyorum. Aynı yöne bir 12 Newton alıyorum. Toplam ne yaptı? 17. Zıt yönüne 13 Newton verdim. Bileşkemiz ne oldu? 4 Newton oldu. Bu en küçük değerdir aynı doğrultudalarsa. Duygu diyor ki vektörler aynı düzlemde ise bileşkelerin en küçük değeri 0 olur. Ben bunu 5, 12, 13 üçgeninden 0 yapabilirim arkadaşlar. Nasıl olur? Bakın şuraya 5 verdim. Buraya doğru 12 Newton verdim. Bu ikisinin bileşkesi nedir? Şöyle 13 Newton'dur değil mi? Ben bu doğrultuda zıt yönlü 13 Newton'u verirsem ne olur? Peki şöyle 13. O zaman bakın bu 13 ile bu 13 ile birbirini götürür ve bileşkemiz 0 olur. Doğrudur. Yani şu şekilde 5, 12, 13. Bu üçünün bileşkesini 0 yapabilir miyim? Yapabilirim. Üçüncüsü Defne diyor ki 5 ve 12 Newton'luk vektörler birbirine dik ise biraz önce yaptığımız gibi 5 Newton'la 12 Newton birbirine dikse bu üç kuvvetin bileşkesinin en büyük değeri 26 olur. Bakın 5, 12 birbirine dikse zaten ne olur? Bileşkemiz 13 olur. Peki ben diğer 13'ü de bu 13 ile aynı doğrultuya denk getirirsem ne olur? Bakın 5, 12, 13, 1, 13 de buradan geldi. Bileşkemiz 26 Newton olur mu? Olur. Defne doğru söylemiş. Dolayısıyla Murat, Duygu ve Defne üçü de doğru yorum yapmışlar. Doğru cevabımız E seçeneği. İkinci sorumuz bir Newton hareket yasaları sorusu arkadaşlar. Yatay düzlemde durgun halde bulunan cismin ivmesi uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir diye verilmiş. Hemen bakın ivme kuvvet grafiği var. Buradan biz neyi buluruz? Buradan biz kütleyi buluruz bu grafiğin eğiminden ve yine arkadaşlar sürtünme kuvvetinden ve kütleyi bilerek sürtünme katsayısını bulabiliriz. Hadi bulalım. Öncelikle şuradan F net eşittir MA yazıyorum arkadaşlar. Bakın kuvvet 40 Newton uygulanmış. Cisim 16 Newton'dan sonra ivme kazanmaya başlamış. Demek ki sürtünme kuvvetimiz kaç? 16. O zaman ben F net için kaç yazarım? Bakın sürtünme 16, uyguladığım kuvvet 40. Net kuvvetim ne olur? 40 eksi 16 eşittir kütlemiz çarpı. Peki bu kuvvet bize ne kadar ivme kazandırıyor? 6 ivme kazandırıyor. 40'tan 16 çıktı. 24. 6'ya böldüm. M eşittir 4 kilogram. Yani kütlemiz 4 kilogram. Bunu bulduk.
Geldik sürtünme katsayısına. Sürtünme katsayısını nereden bulacağım? İşte buradan bulacağım. F sürtünme nedir arkadaşlar? M, G, K'dır. Yazıyorum. 16 eşittir 4, 10, K. K'mız da buradan 16 bölü 40'tan 0,4 gelir. Cevabımız ne oldu? 4 kilogram 0,4, yani D seçeneği. Üçüncü sorumuz bir atış sorusu arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz ortamda yerden V hızıyla düşey yukarı yönde atılan boyutları önemsiz cismin havada kalma süresi T ve çıkabileceği maksimum yükseklik H'tır demiş. Cismin maksimum yükseklikteki anlık ivmesi sıfırdır. Arkadaşlar biz cismi şöyle buradan fırlatalım V0 hızıyla ve en üst noktaya çıktı. Anlık olarak duruyor. Tekrar buradan ne yapıyor? Aşağıya doğru dönüyor. Tamam, hızı sıfır ama ivmesi sıfır mı? Arkadaşlar ivmeyi kim oluşturur? İvmeyi kuvvet oluşturur. Peki cisim en üst noktadayken bu cismi etkeden bir kuvvet var mı? Var, ağırlığı var. O zaman yazalım. F net MA, yani MG eşittir MA. M'ler giderse A eşittir G olur. Yani cismin aslında en üst noktadaki ivmesi G'dir. Hatta bunu biz genelleştirebiliriz. Eğer sürtünmesiz ortamlarda bir cismi fırlatırsanız, ister yukarı fırlatın, ister yatay fırlatın, ister eğik fırlatın, isterseniz aşağıya fırlatın. Hiç fark etmez. Her durumda ivmesi ne olur? Yer çekimi ivmesi G kadar olur deriz. Bunu ÖSYM de yer yer bu tip tuzaklara atıyor. Cisim durdu, ivmesi sıfır. Hayır. Cisim durabilir ama net kuvvet sıfır değilse ivmesi sıfırdır diyemeyiz. Yani bu yanlıştır. Cismin ivmesi maksimum yükseklikte vardır ve G kadardır. 2. Cisim aynı şartlarda 2V hızıyla atılsaydı. Arkadaşlar havada kalma süresini nasıl bulurum? T uçuş yazalım. T uçuş ifadesi V0'ın G'ye bölümünün 2 katıdır arkadaşlar. 2V0 bölü G. Bakın V0 2 katına çıkarsa havada kalma süresi de 2 katına çıkar. O zaman bu doğru oluyor ikinci öncülümüz. Üçüncü öncül. Cisim aynı şartlarda 3V hızıyla atılsaydı çıkabileceği maksimum yükseklik 3H olurdu. Arkadaşlar hemen H maksimum yüksekliğini yazalım. H max nedir? V0'ın karesi bölü 2G. Fırlatılma hızının karesi bölü 2G. Biz fırlatılma hızını 3 katına çıkarırsak maksimum yükseklik ne olmalı? 9 katına çıkmalı. O zaman bu ne olmalıydı? 3V ile fırlatıldığında 3H değil 9H olmalıydı. Yani 3. öncülümüz yanlış. Doğru cevabımız ne oldu? B seçeneği, yani yalnız 2. Dördüncü sorumuz bir itme momentum sorusu arkadaşlar. Bir cismin momentumunun zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre KLM aralıklarında cismi etki eden net kuvvetin büyüklüğü. Arkadaşlar itme momentum değişimidir. F çarpı delta T'dir değil mi? F net çarpı delta T'dir. Bakın biz o zaman momentum değişimi şu ifadeye bakarsam momentum değişimi bölü delta T bize neyi verecek? F net'i verecek arkadaşlar. O zaman bakın biz şöyle bir şey yapabiliriz. Bu delta P bölü delta T ne demektir? Momentum değişimi bölü zaman, işte şu grafiğin Eğimi demektir. Peki momentum zaman grafiğinin eğimine bakalım. Birinci aralıkta momentum zaman grafiğinin eğimi ne oluyor? K aralığında bakın eğim giderek azalıyor. Eğim azalıyorsa demek ki net kuvvet azalandır arkadaşlar. Peki L aralığına dikkat edelim. L aralığında eğim 0. Demek ki net kuvvetimiz sıfırdır. M aralığında momentum azalıyor. Ancak arkadaşlar eğim sabit değil mi? Momentum azalıyor ama eğim sabit. Eğim sabitse demek ki kuvvetimiz de sabit olmak zorundadır. Doğru cevabımız azalan 0 sabit, yani B seçeneği. Bir tork sorusu arkadaşlar. O noktasından geçen eksen etrafında rahatça dönebilen küresel cisim eksenler arasına yerleştirilmiştir. Küreye sürtünmesi önemsiz ortamda anlık uygulanan F kuvveti şekildeki gibi olduğuna göre harekete geçen kürenin tork vektörünün yönü. Arkadaşlar torku nasıl buluyoruz? Torku sağ el kuralıyla buluyoruz. Dört parmak dönme yönünü gösteriyor. Baş parmak tork yönünü gösterir. Dolayısıyla arkadaşlar bakın dört parmak kuvvetin dönme yönünü gösteriyor. Dolayısıyla baş parmak içe doğru, yani tork yönünü gösteriyor. Buradaki tork yönümüz nedir? Sayfa düzlemine dik içe doğrudur. Arkadaşlar X, Y, Z koordinat ekseninde burası X, burası Y, burası Z. Bunlar artı X, artı Y, artı Z olsun. Artı Z dış demektir arkadaşlar. Burası dışa doğru demektir. Eksi Z de, yani şöyle olursa eksi Z yönümüzde sayfa düzlemine dik içe doğru demektir. Dolayısıyla buradaki tork yönümüz ne tarafa doğrudur? Sayfa düzlemine dik içe doğru. Yani buradaki karşılığı ne olacak? Eksi Z yönüdür diyebilirim. Altıncı sorumuz bir kütle merkezi sorusu arkadaşlar. Noktasal KLP cisimlerinin kütleleri verilmiş ve bunlar eşit kare bölmeli düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Cisimlerin kütle merkezi O noktası olduğuna göre kütlelerin büyüklüklerini kıyaslayınız diye sormuş bize. Burada kütle merkezinin O olması için kütleleri bir birleştirmeye çalışacağız. Bakın ben şöyle bir şey görüyorum. K ile P'nin ortak kütle merkezi şu çizgi üzerinde. L ile de bunları birleştirdiğim zaman O noktası olması gerekiyor. Demek ki K ile P'nin ortak kütle merkezi işte burası olmalı. Buna ben K artı P yazayım. Peki K artı P'nin burası olması için arkadaşlar K'nin kütlesine M derseniz P'nin kütlesine 2M demeniz gerekir. Dolayısıyla K artı P ne olmalı? 3M olur. Peki buraya dikkat edelim. Burasıyla bakın K artı P ile L tam ortada buluşmuş. Çünkü K artı P ile L'nin ortak kütle merkezi O noktası. Demek ki K artı P 3M ise L de ne olmalı? 3M olmalı. Şimdi bakın K'ye M dedik. P 2M çıktı. L de 3M çıktı. Demek ki L büyük, P büyük, K'ymiş. L, P, K, yani doğru cevabımız C seçeneği. Diğer bir sorumuz arkadaşlar bir elektrik alan sorusu. Düşey düzlemdeki yüklü levhalar arasına ilk hızla atılan yüklü X cisminin izlediği doğrusal yörünge şekildeki gibidir demiş. Arkadaşlar fırlatıyorum cismi. Cismimiz ne yapıyor? Şöyle L yörüngesinde ilerliyor. Demek ki burada ne var? Aşağı doğru ağırlığımız yukarı doğru elektriksel kuvvetle dengeleniyor. Elektriksel kuvvetin büyüklüğü nasıl bulunur? QE bölü D ya da QV bölü D ile bulunur. Ben bu elektriksel kuvvet formülünü şuraya yazayım arkadaşlar. QV bölü D'dir ya da V yerine elektromotor kuvvet E de yazabilirsiniz. Şimdi bunlar birbirini dengelemiş. Bana diyor ki cismin K yörüngesini yani yukarı doğru gitmesi için ne yapabilirim? Yukarı doğru gitmesi için arkadaşlar ya elektriksel kuvveti büyüteceğim veya yer çekim kuvvetini küçülteceğim. Ağırlığı küçültmem gerekir. Bakalım hangisinde doğru cevabı bulacağız. Kütlesi daha büyük. Kütlesi daha büyük olursa ağırlık büyür. Cisim ne yapar? Aşağıya doğru çöker. Yani şöyle gider. Bunu kabul etmiyoruz. Deneyi yer çekim ivmesinin daha büyük olduğu ortamda tekrarlamak. Yine ağırlık artar. Yine cisim ne yapar? Aşağı doğru gider. Olmaz. Levhalar arası uzaklığı artırmak. Arkadaşlar levhalar arası uzaklığı artırırsanız ne olur? Şu artarsa elektriksel kuvvet küçülür. Yine aşağı doğru kayar. Üreticinin gerilimini artırmak. İşte bu olur. Üreticinin gerilimini artırırsak ne olur? Yukarı yönlü işte şu kuvvet büyür. Bu kuvvet büyüdüğü için cismimiz ne yapar? K yörüngesini izleyebilir. Bu doğru. Yük miktarını azaltmak demiş. Yine elektriksel kuvvet küçülür. Aşağı doğru çeker. Yük miktarını artırmak deseydi doğru diyecektim. Doğru cevabımız ne oldu? D seçeneği oldu. 8. sorumuz bir indüksiyon EMK sorusu arkadaşlar. Yerin manyetik alanının önemsenmediği ortamda sayfa düzlemindeki iletken çembersel tel. Şekildeki gibi sayfa düzlemindeki eksi x yönündeki düzgün manyetik alan içerisine yerleştiriliyormuş. Telde indüksiyon akımının oluşması için ne yapabiliriz diye soruyor arkadaşlar. Telde indüksiyon akımı oluşması için bir Faraday yasası uygulamamız gerekecek. Yani teldeki manyetik akıyı değiştirmem gerekecek. Şu an telin içinde manyetik akı var mı? Yok. Telin içinde manyetik akı yok çünkü manyetik alan telin düzlemine paralel olarak ilerliyor arkadaşlar. Ben bu teli artı x yönünde veya eksi x yönünde hareket ettirirsem içinde herhangi bir manyetik akı oluşmaz. Y yönünde hareket ettirirsem yine oluşmaz. Z'de öteletirsem yine oluşmaz. Ne yapmam lazım? Z ekseni etrafında döndürmek. Bakın bu teli olduğu gibi burada döndürürseniz yine içindeki manyetik akı sıfır olacak arkadaşlar. Ne zaman manyetik akı oluşacak? Y ekseni etrafında döndürmeye başlarsam Manyetik akı içindeki önce artar, sonra devam edersek azalır, artar, azalır. Bu durumda da ne olur? E seçeneğindeki gibi eğer çerçeveyi Y ekseni etrafında döndürürsem çerçevede indüksiyon akımı oluşur. Çünkü çerçevenin içindeki manyetik akı o zaman zamanla değişmeye başlar. Dokuzuncu sorumuz bir çembersel hareket sorusu arkadaşlar. Yarıçapları sırasıyla R ve 2R olan KL kasnakları merkezlerinden geçen eksen etrafında rahatça dönebilmektedir. Arkadaşlar kasnaklar ve üzerindeki noktalarla ilgili sorular sorulmuş. X ve Y noktaların çizgisel süratleri eşittir demiş. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bunları basit makine mantığıyla ilerleyelim ve tur sayılarını konuşalım. K 2 tur dönerse arkadaşlar L 1 tur döner. Peki birim zamandaki tur sayısı neydi? Frekanstı. O zaman ben hemen şunu söyleyebilirim. K'nin frekansına 2F, L'nin frekansına 1F diyebilirim. Bize X ve Y noktalarının çizgisel süratlerini sormuş. Çizgisel sürat 2 pi r frekans değil mi? Evet. O zaman V X için yazıyorum 2 pi r çarpı 2F. Y için yazıyorum arkadaşlar V'ye 2 pi 2R 1 frekans. Ne oldu? Her ikisi de eşit çıktı. Dolayısıyla 1 doğru. Açısal hız arkadaşlar, açısal hız neye bağlı? Açısal hızımız 2 pi frekanstır değil mi? Sadece frekansa bağlı. Dolayısıyla K kasnağının açısal hızı L'ninkinden büyüktür demiş. Çünkü K'nin arkadaşlar frekansı L'ninkinden büyük. O zaman bu da doğru oluyor. Değil mi? Frekansı büyük, açısal hızı büyüktür derim. 3. X ve Y noktalarının merkezcil ivme büyüklükleri eşittir. Merkezcil ivmeyi nasıl ifade edebilirim arkadaşlar? Ben V kare bölü R'den yazmak istiyorum. Neden? Çünkü zaten çizgisel süratlerini eşit dedim. Direkt merkezcil ivme ne olacak? Büyüklük olarak yarıçapla ters orantılı olacak. Süratleri aynı, yarıçapları farklı olduğu için bunların merkezcil ivmelerini eşit diyemem. Yani üçüncü öncülümüz o zaman yanlış oldu. Doğru cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneği. 10. sorumuz bir basit harmonik hareket sorusu arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz ortamda basit harmonik hareket yapan cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin hareketi ile ilgili olarak cismin 20. saniyedeki uzanımı maksimumdur demiş. Arkadaşlar bakın 20. saniyede uzanım maksimum. Ben bunu iki boyutta şöyle çizebilirim. Mesela A, O, B arası harmonik hareket yapıyorum. Bakın en uzak gittiğim yer 12. Şurası şöyle 12 santimetre konumu. Burası eksi 12 santimetre konumuymuş. 20. saniyede neredeyim? 12 santimetre konumundayım. Yani B noktasındayım benim çizimime göre. Evet, demek ki en uzak noktadayım. Yani 20. saniyede uzanım maksimumdur.
Hareketin periyodu 16 saniyedir. Arkadaşlar bakın buradan sıfırdan başladım. Maksimum 0, eksi maksimum 0. Bakın tamamladım. Ne kadar sürdü? 16 saniye. Bu bir periyottur. Doğru. Hareketin genliği neresidir? Arkadaşlar şurasıdır değil mi? Ya da burada gösterdiğim gibi ya da şurasıdır. Kaç santimetre genlik? 12 santimetre. Yani bu da doğru. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3 yani E seçeneği. 11. sorumuz bir dalga mekaniği sorusu arkadaşlar. Derinliği sabit olan bir dalga leğeninde özdeş ve aynı fazlı iki kaynağın oluşturduğu girişim deseninde oluşan 3. düğüm çizgisi ile ikinci dalga katarı arasındaki yatay uzaklık x şekildeki gibidir. Arkadaşlar bilmemiz gereken şey şu. Ardışık iki katar çizgisi arasında kaynakları birleştiren doğru üzerindeyken mesafe lambda bölü 2 kadardır. Yine ardışık iki düğüm çizgisi arasındaki mesafe arkadaşlar şöyle yapalım. Yine kaynakları birleştiren doğru üzerinde yine lambda bölü 2 kadardır. Bir düğümle bir katar çizgisi arasındaki mesafe de lambda bölü 4 kadardır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Ardışık iki dalga katarı arası mesafe lambda bölü 2. Ardışık iki düğüm arası mesafe lambda bölü 2. Bir düğümle bir katar arası mesafe lambda bölü 4. Nerede? Kaynakları birleştiren işte şu doğru üzerinde. Burası ikinci dalga katarı. Hemen o zaman şurada bir tane ne var? Birinci dalga katarı var. Merkez doğrusu nedir arkadaşlar? Sıfırıncı katardır. Burada ne var? Birinci dalga katarı var arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? İkinci dalga katarı var. Sonra burada ne geliyor? Üçüncü düğüm çizgisi geliyor. O zaman yazıyorum. Bakın şu iki katar arası mesafe lambda bölü 2. İki katar arası lambda bölü 2. İki katar arası lambda bölü 2. Burası da lambda bölü 2. Burada da ne oldu? Lambda bölü 4. Dolayısıyla şurayı toplayalım. Lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 2, lambda bölü 4. Dolayısıyla yani 2 lambda artı lambda bölü 4 yani 9 bölü 4 lambda olur. Arkadaşlar 9 bölü 4 lambda eşittir x'miş. Lambdayı da bize kaç vermiş? Şuradan bakarsak 8 vermiş. Yani 9 çarpı 8 bölü 4 eşittir x. Sadeleştirirsem x eşittir 18 santimetre olur. Doğru cevabımız ne çıktı? C seçeneği. 12. sorumuz Bohr atom modeline göre çekirdek etrafında dolanan elektronun dolanım yarıçapı artırıldığında bağlama enerjisi. Arkadaşlar bu ifadeleri bilmemiz gerekiyor. Bağlanma enerjisi E eşittir toplam enerjinin pozitifidir. R çarpı Z kare bölü N kare. Ben dolanma yarıçapını artırırsam yani üst yörüngelere çıkarırsam, N'i artırırsam bağlama enerjisi azalır. Bu doğru. Dolanım frekansı arkadaşlar elektron, burayı çekirdek diyelim, dış yörüngelerden birine geçerse hızı azalır.
K sabit bir değer verelim. Z bölü N. Yani N büyüdükçe hız azalır. Peki ben dış yörüngeye çıktım. Hızım azalırsa yörüngem büyüdü, hızım azaldı. Ne olur? Periyodum büyür. Yani daha uzun sürede bir tur atarım. Yani frekansım azalmış olur. Bu da doğru. Geldik üçüncü öncülümüze. Açısal momentum ne olur arkadaşlar? Açısal momentum ne diyor Bohr? L eşittir. Elektronlar açısal momentumları H bölü 2 pi'nin tam katları olan yörüngelerde dolanırlar diyor. Yani üst yörüngeye çıktığım zaman N artıyor. N arttığı için açısal momentumumuz artar. Yani azalır diye sormuş. Buna yanlış dedim. Doğru cevabımız ne oldu? 1 ve 2 yani D seçeneği. 13. sorumuz, enerjinin kütleye dönüşmesi sürecinde oluşan bir parçacık mutlaka anti parçacığıyla birlikte oluşur. Parçacık ve anti parçacığıyla ilgili olarak demiş. Arkadaşlar bir parçacığın anti parçacığı yük büyüklüğü olarak kütle olarak birbirine eşittir. Sadece yükleri terstir. Parçacık ve anti parçacığın arkadaşlar bu bir bilgidir. Kütleleri eşit olur. Yük miktarları eşittir. Yükleri terstir. Mesela bu elektron arkadaşlar yükü eksi 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomptur. Bu da pozitrondur. Pozitronun yükü de artı 1.6 10 üzeri eksi 19 kulomptur. Yani özellikleri birbirinin aynıdır. Yükleri terstir diyebiliriz. Dolayısıyla yük işaretleri aynıdır demiş. Yük işaretleri aynı değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneği. 14. ve son sorumuz arkadaşlar modern fiziğin teknolojideki uygulama alanlarından yarı iletkenlerle ilgili bir soru. Normal şartlarda zayıf iletken olup elektrik, ışık, ısı, manyetik alan etkisiyle iletkenliklerini artırabilen maddelere yarı iletken denir. Buna göre diyot, transistör ve LED verilen devre elemanlarının hangilerinin yapısında yarı iletken malzeme kullanılır? Arkadaşlar yarı iletkenlerle neler yapılıyor? Lise düzeyinde bilmemiz gereken, müfredat dahilinde bilmemiz gereken şey şu. 1. Diyot yapılır arkadaşlar. Diyotlar ne işe yarar? Diyotlar elektrik akımını tek yönlü geçiren devre elemanlarıdır. 2. Transistörler yapılır. Transistörler sinyal yükseltici olarak kullanılabilir veya anahtarlama devre elemanı olarak kullanılabilir. 3. LED'ler yani ışık veren diyotlar yapılabilir. Bunlar da arkadaşlar yine yarı iletkenlerle yapılıyor. Bunlara ek olarak güneş panelleri de arkadaşlar yarı iletkenlerle imal edilir. Yine bunu da bilirsek faydalı olur diye düşünüyorum. Yani doğru cevabımız nedir? Diyot, transistör ve LED yarı iletken malzemelerden imal edilmiştir. Doğru cevabımız E seçeneği. 14. sorumuzla birlikte bu denememizi tamamladık arkadaşlar. 3. denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hemen unutmadan şunu söyleyeyim. Eğer burada aklınıza takılan ya da farklı bakış açıları getirmek istediğiniz sorular varsa lütfen aşağıdaki yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.